Kahramanmaraşlı kebapçı eli bıçak tutan okumak istemeyen çırak arıyor. Kebapçı Hüseyin Yetişken, işsizlik var deniliyor ama çalışacak kimse bulamıyoruz diyerek yakındı.
İşsizlik var diyoruz ama şu an çalışacak bir kimseyi bulamıyoruz. Ha bilmiyorum bizim hani mesai saatlerimiz mi uzun veya daha farklı bir olay mı var bilemiyoruz ama eleman arıyoruz. Çalışabilecek, eli bıçak tutan.
Kahramanmaraş'ta yanında sürekli çalışacak çırak bulamayan kebapçı, verdiği ilginç ilanla eli bıçak tutan, okumak istemeyen cevval eleman arıyor. Kahramanmaraş-Kayseri Karayolu üzerinde kebapçılık yapan Hüseyin Yetişken, genellikle akşam saatlerinde müşterilerini kabul ediyor. Yoğun ve tempolu iş ortamında yardımcı elemana ihtiyaç duyan Yetişken, bulduğu çıraklar sürekli çalışmayınca iş yerinin önüne ilginç bir ilan astı. İlanda eğitim hayatını sürdürmeyen, çalışma aşkıyla yanan ve eli bıçak tutabilen, salata doğrayıp servis yapan cevval koç yiğitlere ihtiyaç vardır yazıyor.
Şimdi bizimle çalışmak isteyen gençlerimiz buraya geldikleri zaman bir mutfak elemanı olarak çalışabilirler, bir kebapçı olarak çalışabilirler, bir kasap olarak çalışabilirler. Çünkü bizim ortamımız hepsine de müsait burada.
Yetişkene müşterileri de destek veriyor.
İlginç, dikkat çekici bir yazı. Günümüzde çırak bulmakla alakalı bütün sektörlerde problem var. Aslında işi çok güzel özetlemişler. O yazıdan dolayı tebrik ediyorum.
En üst masada.